Merhabalar. Bu videoda sizlere Logo B2B 1.55 versiyonu ile birlikte sunulan yeni bir özelliği tanıtmak istiyoruz. Logo B2B mobil uygulamasına eklenen tahsilat giriş ve tahsilat listesi ekranları ile satış temsilcilerinizin sahadan topladığı çek, senet, kredi kartı ve nakit ödemelerini hızlı bir şekilde sistemde tanımlayabilir ve tanımlanan kayıtları kolayca takip edebilirsiniz. İşlemlerimize tahsilat giriş ekranıyla başlayalım. Ekranın sağ alt bölümünde yer alan artı ikonuna tıkladığımızda tahsilat ekle butonu görüntülenmektedir. Bu butona tıkladığımızda tahsilat giriş ekranına erişebilmekteyiz. Tahsilat giriş ekranı 3 ana sekmeden oluşmaktadır. Bunlar genel, tahsilat detayları ve dosyalardır. Genel sekmesi tahsilat kaydımız için başlık niteliğindeki alanları içermektedir. Bunların ilki tahsilat tipidir. Tahsilat tipi alanında oluşturacağımız tahsilatın çek mi, senet mi, kredi kartı mı yoksa nakit mi olduğunu belirleyebilmekteyiz. Müşteri alanından sistemde yetkili olduğumuz müşterileri görüntüleyebilir ve bunlar arasında seçim yapabiliriz. Tahsilat yetkilisi bölümünde satış temsilcisi seçimi yapılabilmektedir. İş yeri bölümündense sistemde tanımlı iş yerleri listelenerek görüntülenmektedir. Bunlar arasından işlem yapılan iş yerini seçerek ilerleyebiliriz. Son olarak açıklama alanına ilgili tahsilatla ilgili açıklama bilgisini girebilirsiniz. Makbuz do ve toplam tutar alanları salt okunur olup sistem tarafından otomatik olarak görüntülenmektedir. Tahsilat listesi sekmesine geçerek oluşturduğumuz kaydın detay tanımlamasını yapalım. Ekranda yer alan artı ve detay ekle butonları ile detay tanımlamasını gerçekleştirebilmekteyiz. Detay ekle butonuna tıkladığımızda tahsilat detay penceresi bizleri karşılayacaktır. Bu ekran üzerindeki alanlar başlık kaydında seçtiğimiz çek, senet, nakit ve kredi kartı tahsilat tiplerine uygun olarak belirlenmektedir. Gerekli bilgileri tanımlayarak işlemlerimize devam edelim. Detay bilgilerimizi tanımladık. Kaydet butonuna basalım. Tahsilat kaydına daha fazla detay eklemek isterseniz ekranda yer alan artı ikonuna veya daha fazla detay ekle butonuna tıklayabilirsiniz. Kaydın üzerinde yer alan kopyala ikonuyla ilgili kaydı kopyalayabilir, çöp kutusu ikonuyla da silebilirsiniz. Oluşturduğunuz kaydın detaylarını görüntülemek isterseniz ilgili kaydın üzerine tıklamanız yeterli. Kayıtla ilgili detayları bu şekilde görüntüleyebilirsiniz.
Dosyalar sekmesinde ise ilgili tahsilat kaydına bir doküman eklemeniz mümkün. Bunu dosya ekle butonuna tıkladığınızda kamerayla galeriden veya doküman seçerek gerçekleştirebilirsiniz. Kaydet ikonuna basarak tahsilat kaydımızı oluşturalım. Tahsilat kaydımız başarıyla oluşturuldu. Sistemdeki tahsilat kayıtlarını LogoB2BMobile uygulaması üzerinde görüntülemek isterseniz bunu menü üzerindeki tahsilat listesi ekranı üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Ekranda listelenen tahsilat kayıtlarını müşteri adı, makbuz no ve tahsilat tipi üzerinden arama işlemiyle filtreleyebilirsiniz. Ayrıca ekranın sağ üst köşesinde yer alan filtre ikonuyla fiyat aralığı, tarih aralığı ve tahsilat durumu bazında da filtrelemeniz mümkün. Sıralama işlemi tarafında ise kayıt tarihi ve tutar üzerinden kayıtları sıralayabilirsiniz. Listelenen kayıtların üzerine tıklayarak detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Tıpkı kayıt oluşturmada olduğu gibi genel, tahsilat detayları ve dosyalar şeklinde sekmeler halinde bu detaylar görüntülenecektir. LogoB2B 1.55 versiyonu ile mobil uygulamaya eklenen tahsilat giriş ve tahsilat listesi ekranları ile satış temsilcilerinizin sahada yaptığı tahsilatları hızlı bir şekilde sisteme aktarabilir ve tüm tahsilat süreçlerini kolayca takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.